Giderken Tırnağı diye Yeni Pazar diyecekler. Oradan
Çocuklar, Newton'un bu kuvveti başka cisimler arasında da gerçekleşir. Bunun sahip olduğu enerjiyi diğer toplara göndereceğiz. En sondaki topa hiç dokunmadan bununla bakın hareket ettirebileceğiz. İçindeki havayla dışarıdaki hava birbirine eşit. Dolayısıyla ben bunu bakın fokus fokus. Yaptığımızda bizim e, kalp atış ritmimizde atıyor, değil mi? İlk önce kaydedin, sonrasında kalp atış ritmini Elimizi ıslatma omuzumuzu. Elimizi hemen kapının oradan sıraya geçsin. Döndüğünde o kostüm nereye doğru savrulur?
İleride davul gibi bir şey var. Kalbimizin atışını test ediyor. Çok güzel bir şeydi. Bir de şuradaki kilomuzu ayda hangi kaç kilo olduğumuzu ölçen bir şey vardı. O çok güzeldi. Yılan vardı, kertenkele vardı bir sürü, akrep falan vardı. Fosilleşmiş iskeletler vardı böyle. Bilim deneyi kattı bana. Çok güzel bir yerdi. Kalbimizi test ettiklerini anlatacağım. Ondan sonra aynaları anlatacağım ve kilomuzu, şey farklılıklarını ve ses dalgalarını anlatacağım.
İlgimi çeken şey de öğretmenim şu e, aynalar. A, aynalarda e, böyle karşına geçince küçülüyorum, büyüyorum. E, bir ince oluyorum, bir kalın oluyorum da. O benim çok dikkatimi çekmişti. Newton'un topları e, böyle. Şimdi bir tanesini al, atınca, böyle yukarıdan atınca e, kuvvetin etkisiyle diğerini bir o şey orada dört, dört tane var. Ü, şey çarpıyor, biri yukarı çıkıyor, diğerine çarpıyor, diğeri kalkıyor, diğeri çarpıyor, diğeri kalkıyor diye geçiyor. Çok eğlenceliydi. Gittiğim zaman arkadaşlarımla e, bu, e, biz bilim deney evinde e, ayn, aynalar, e, kilo ölçme makinesi, diğer gezegenlerdeki kilo ölçme makinesini göster, e, anlatacağım. Newton'un toplarını da anlatacağım. İleride veteriner doktor. İçeri, iç, e, ben veteriner veya doktor olmak istiyorum. E, içeride hayvanları gördüm. Veteriner olmak daha çok istedim.
Buradaki her şeyi çok sevdim. Genellikle yani fosiller çok ilgimi çekti. Burada da D N A'lar falan var. Onları da çok sevdim. En çok ilgimi çeken de şey, bütün gezegenlerde kilolarımızın farklılıkları oldu. Dediğim gibi kilo farklılıklarını öğrendim. Sonra burada renklerini değişiyormuş farklı, onları öğrendim. Fen öğretmeni de olursam yani bunları çocuklara yaptırabilirim.
Çok güzeldi. Hani bilimlerinin ne kadar hani gelişmiş olabileceğini öğrendim. En çok da hani fosiller falan çok fazla dikkatimi çekti. Yani bilim insanı olmak istiyorum. Daha çok isteklendirdi. Bir defa daha gelmeyi çok isterim. Her şeyi burada gördüm, her şeyi anlatacağım. Ben yani eve gittiğim zaman da buradaki şeyleri denemeyi çok istiyorum. Özlem Çerçioğlu'na çok teşekkür ederiz.
E, bilimsel kavramları bu şekilde somut olarak görmeleri çocukların daha iyi kavramalarını sağlıyor. Biz ne kadar da sınıfta somut olarak göstermeye çalışsak da bu şekilde olmuyor tabii ki. E, hazırlanmış ortamlarda bu şekilde somut olarak görmeleri daha iyi anlamalarını sağlıyor. E, ve çıktıktan sonra bana çok iyi dönütler verdiler çocuklar. Çok mutlu oldular, çok eğlendiler. E, ve unutmayacaklarını, daha kalıcı olacağını düşünüyorum bu şekilde olduğunda. Meslek konusunda da e, fikirleri değişebiliyor bu şekilde gördüklerinde. Çıktıktan sonra da bir, birkaç öğrencim bana öyle söylediler: öğretmenim ben fen öğretmeni olmak istiyorum, işte ben bilim adamı olmak istiyorum şeklinde söyleyenler oldu yani. Çok teşekkür ederim böyle olanak sundukları için. Çocuklarımız için çok güzel oldu. Teşekkürler, sağ olun.